Ey Yâr! Sözün mânâya değdiği noktadayım. Nazarın kalpleri yaktığı demde, Dilin hale sükut ettiği, Kalbin sonsuza meylettiği yerdeyim. Elemin merkezindeyim ey Yâr! Melalin gölgesinde, Bekleyişler arefesindeyim. Söyle ey Yâr! Hüznümü sana nasıl arz etmeliyim? İçinde sen geçen cümleleri ezber mi etmeliyim? Derdi heybeme yükleyip yitik diyarlara mı gitmeliyim? Hasretini sabırla bertaraf mı etmeli? Yoksa bu hasrete şükrü mü öğretmeliyim? Söyle ey Yâr! Seni nasıl yâd etmeliyim? Lâl değmeli dilime belki, Yüreğime seni söyletmeliyim. Tahammülün bittiği noktadayım ey Yâr! Izdırabın bam telini yokladığı demde, Çarenin çaresizliğe biat ettiği, Gam fırtınasının en sert estiği yerdeyim. Kederdeyim ey Yâr! Güneşin unutulduğu, yıldızların tutulduğu, ışığını seninle yitirmiş zulmet ülkesindeyim. Şimdi sen söyle ey Yâr! Ruh hicrete götürmez mi bedeni?
Korkunun ellerinden tutmaz mı ümit? Sevgin bitkin bir yolcuya kuvvet olmaz mı? Sahralar yorgun adımlarla da aşılamaz mı? Takatin bittiği yerde yar yetişmez mi? Naçarım diye inlesem cevap gelmez mi? Hem gözyaşı ki en sağlam setleri dahi yıkmaz mı? Acılar ruhlarda iz bırakmaz mı? Serden geçen yâre ulaşamaz mı? Nasıl anlatayım sevdamı başka? Mürekkep ağlamadan kalem konuşamaz mı? Eksik satırlarla meram anlatılamaz mı? Sen söyle ey yar, bu kalpte bu aşk ebeden kalamaz mı? Gözlerim tebessümünden bir nebze alamaz mı? Kendini yitiren ey yar seni bulamaz mı? Kendini yitiren ey yar seni bulamaz mı?